Merhabalar. Bu dersimizde sizlere falstad nokta com'u tanıtacağım arkadaşlar. YouTube kanalımız üzerinde P L C programlama ve otomasyon derslerinin ötesinde sizlere ara ara bize faydalı olabilecek web siteleri ve uygulamaları da tanıtmak için başladığım bu serinin ilk videosu falstad nokta com circuit circuit C S javascript nokta H T M L olarak düşünüyorum. Şimdi burada circuits kısmına gittiğimiz zaman Basics, A C Circuits, pasif filtreler, diğer pasif devreler, diyotlar, opamplar, transistörler gibi seçebileceğimiz devreler geliyor. Ben şu an blank circuit'ı, yani boş devreyi seçtim. Ekranımız siyah. Buradan arkadaşlar şimdi gidip kapasitörü seçelim. Karşımıza direkt bu şekilde bir devre geliyor ve çalışıyor. Burada sarı olan kısım aslında akımın akışını, şuradan da akım hızını, e, artırabiliriz, akış hızını. Tabii bu bizim değerlerimize göre de değişiyor. Simülasyon hızını da bu şekilde hızlandırıp artırabiliriz. Sağ alt tarafa dikkat edin. Burada etkilendiğini göreceksiniz. Şimdi bir tane bataryayı görüyoruz burada. Çift tıkladığımızda buna bunun, e, voltajını ve dalga formunu işte D C, A C, e, kare dalga, üçgen olacak şekilde, e, sawtooth testere diş şeklinde, pulse ya da gürültü şeklinde seçebiliriz. Burada da D C offset verebiliriz. beş artı iki volt gibi. Ve ardından şurada görmüş olduğumuz gibi anahtarı sağ tarafa çevirdiğimizde direkt olarak, e, kondansatör üzerindeki enerji deşarj oluyor ve direnç üzerinden sağ taraftan bu şekilde akmaya başlıyor. E, switch'i sola aldığımızda da batarya üzerinden kondansatör şarj ve direnç üzerinden deşarj olup tekrar bataryaya dönüyor. Şurada alt tarafta da hangi komponent seçersek, örnek veriyorum şu an direncin üzerindeyiz. Bakın arkadaşlar ve aynı zamanda şu an ko-, e, kondansatörün üzerindeyiz. Alt tarafta mavi ile görebilirsiniz. Değişiyor renk. Direkt olarak kondansatörü gösteriyor burası. Şimdi ben direncin üzerine geliyorum. Bir şey olmuyor. Neden? Şimdi dirence sağ tıklayıp Add to Existing Scope dediğimiz zaman burada artık, e, direnci görebileceğimiz bir alan açılıyor. Direnç sağ tarafta rezistör, şu kısma dikkat edin. Şimdi rezistör direncin üzerinden akan akım, e, yüz on, yüz doksan ve aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. E, buradaki milivolt derecesine V D değerini, direnci ve güç, e, P doksan seksen, e, nanovolt watt gibi, e, ve R C'si yirmi milisaniye olarak gözükmekte. Şimdi burada aşağı taraftaki, e, denklemleri gördük. Hızlıca ilerleyelim. Mesela buradan beş yüz elli beş timer chip'ten bir kare dalga oluşturucuya bakalım.
Şimdi burada on voltluk bir besleme ile beş yüz elli beşlik bir timer, beş yüz elli beş timer kullanıldığında çıkışımızı şuradan görüntüleyebiliriz. Çıkış şu out'un üzerine geldiğim zaman aşağı taraftaki mavi, e, kare dalgaları görebilirsiniz. Şimdi direncimizin değerini değiştirelim. Diyelim ki buraya, e, yüz ohm olsun arkadaşlar. Apply diyorum ve OK diyorum. Şimdi bakın bir anda çıkışımız arkadaşlar artık düştü. Yani output olarak kare dalga üretimi durdu. Ee, sadece bu direnci değiştirdiğim için, şimdi bunun teknik detaylarına girmeden sadece sistemin çalışır, e, noktasında bize neler sağladığını görebilmek adına burada timer'ımızı da alıp bunu arkadaşlar, e, editleyebiliriz. Şimdi çi-, çift tıkladığımız zaman bu bizim için programlanabilir bir şey değil ama az sonra göstereceğim bir uygulamada da, e, ekran üzerindeki çıktıları adapte edebiliyor olacağız. Burada kondansatöre çift tıkladığımız zaman bunun kapasitans değerlerini farad olarak üç yüz nanofarad bunları değiştirebiliriz. Ya da, e, örnek vermek gerekirse şurada seçebilirsiniz. Ne arıyorsanız hemen hemen hepsi burada var arkadaşlar. Mesela neyi seçelim? E, burada bir op-amp devresi de seçebiliriz. Bu şekilde e, op-amp'ın üç voltluk ve dört voltluk beslemesini görüyorsunuz. Artı ve eksi, e, noktasında ve çıkışımızı on beş volt olarak gösteriyor. Şimdi burada, e, üç voltu arkadaşlar sıfır nokta beş voltaj olarak eksi olarak uygulanmış. Şunu değiştirebilir miyiz? Bir bakalım. Op-amp'ın, e, burada nasıl bir bizim için devre vermiş, bunu inceleyelim. Maksimum on beş ve eksi on beş ve gain'i yüz K olarak belirlemiş. Biz gain'imizi elli K'ya düşürelim arkadaşlar. Bakalım hiçbir şekilde değişiklik sağlamadı bizlere. Şu dört voltu değiştirebiliyoruz. Maksimum voltajı on yapalım arkadaşlar. Apply and OK diyelim. Ee, burada artık on olduğunda sekiz volta düştü ve çıkışımız da on beş nokta sıfır sıfır bir volt oldu. Buradan bir op-amp'ın şu op-amp'ın üzerine geldiğimizde kontrol edelim. Bu bir op-amp ve, e, spesifik olarak tam olarak hangi op-amp'ın kullanıldığını burada göremiyoruz ama burada op-amp'la alakalı testlerinizi yapabilirsiniz. Diyotlar için e, half wave, yarım dalga doğrultucu ve tam dalga doğrultucu da bakınız burada, e, hertz olarak bir sinüsoidal, e, A C dalga formu uygulandığında kırk hertzlik bir frekansta ve voltajı görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada, e, bizim sol tarafta mavi olarak görmüş olduğunuz arkadaşlar, e, bizim aslında kırk hertzlik sinüsoidal dalgamız. Şurada da diyodumuzu görmekteyiz. Bu diyodumuzun üzerinden geçen de scope'u, e, bir ve ikide belirli olan, e, A C dalgası ve yani kaynağı ve direnci var. Bunu da sağ tarafa aldığımız zaman şu diyodu arkadaşlar, diyodun, e, şu hareketini dalga formuna göre diyodun e, çalışmasını ve artıdayken e, yani sinüsoidal dalganın yükselen kenarında artıdayken çıkış verdiğini, eksideyken vermediğini, kırpıldığını görebilirsiniz. Yine burada ne yapabiliriz? <clears throat> Blank bir circuit, yani boş bir devre oluşturup hızlıca biz de çok basit bir uygulama yapalım. Pasif ve elementler, komponentler ekleyebiliriz, giriş çıkışlar ekleyebiliriz. Biz buraya hızlıca örnek vermek gerekirse bir terminallik bir tane e, beslemeyi koyalım arkadaşlar. Burası beş volt. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bunu silelim ve buraya e, iki terminalli olarak ekleyelim şu şekilde. Artımız da yukarı gelecek şekilde şu şekilde seçip aşağı doğru getirebiliriz. Ardından biz buraya bir adet rezistör, yani direnç ekleyelim. bir K'lık. Sonra da add wire deyip arkadaşlar şuradan alıp bunları şuraya gelip bırakabiliriz bu şekilde. Ekledik. Ardından da buraya bir adet e, pasif bir komponent olan e, röle ekleyebiliriz. Bir buton, bir switch'e bağlı olarak bir switch ekleyelim. Şu şekilde. E, fakat bu switch şu şekilde açık olarak kalsın. Ardından da şuraya bir add wire diyelim. Ardından arkadaşlar buraya yine gelip biz e, bir L E D ekleyelim, bir de röle ekleyelim. Şu şekilde röleyi bırakalım. Ardından e, ilerleyelim ve bir L E D'i şuradan seçebiliriz. İki tane L E D ekledik. Şuradan L E D'i silelim. Şu iki tane eklediğim için şunları tamamen sildim. Ardından tekrardan ya da lamba ekleyebiliriz ya da L E D ekleyebiliriz. Çok da kritik değil. Add wire'la da bunu bu şekilde bağlayalım birbirine. Ardından şurada bizim e, görmüş olduğumuz gibi kontak uçlarımız ve bobin uçlarımız var. E, bu röleye ben bir çift tıklıyorum ve e, bunun rezistans ve direnç ohm olarak görmekteyiz. on current'ı yirmi miliamper olarak görmekteyiz. Şimdi burada butona bastığım zaman hem L E D aktif olacak. Bu rölenin e, bobin uçları için arkadaşlar bir adet şuradan e, ben bağlayayım şöyle hemen. Şunu da getirelim, şuraya bırakalım. Ardından e, yine burada aktif olduğunda şuradan arkadaşlar çok basitçe bir devreyi tamamlayalım. Çek çek. Ardından şuraya da bir adet lamba bulalım arkadaşlar ve şu şekilde lambamızı da ekleyelim. Ardından tekrardan wire'larımızı birleştirelim. Biraz karışık bir devre oldu. Bu yüzden şu şekilde artık e, sistemimizi aktif ettiğimiz zaman bakınız e, akım şuradan geliyor arkadaşlar ve Bu bobin üzerinden eksiye akıyor. Röleyi aktif etmedi. Şuradan e, bunu ben yirmi dört volta çekeyim. Bakalım neler olacak. Bakın artık yirmi dört volt olduğunda e, röle çekti ve bu lambanın üzerinden de aslında e, akımın aktığını görebilmektesiniz. Yani rölemiz şu an aktif. Kaldırdığım zaman rölemiz kapalı ve hiçbir şekilde e, buradan bir akış yok. Şuraya bir adet direnç ekleyebiliriz. Ne yap-, ne yapıyorum onu da şimdi hızlıca bahsedeceğim sizlere. Şu röleyi tekrardan şu direnci silelim ve add wire kısmından alalım. Şöyle devremizi tamamlayalım. Rölenin aktif olması için bobin uçlarına artı ve eksi uygulamamız lazım. yirmi dört volta çektim çünkü rölenin iç direnci ayarlarını şuradan da ayarlayabilirdik. Çok yüksek olduğu için bir e, mega ohmluk, aynı zamanda e, elli ve indüktans olarak iki yüz mikrohenry olacak şekilde yüksekti. Bu sebepten e, ben burada yirmi dört volta çektim. Ardından bizim ledimiz üzerinden akım akıyor arkadaşlar. Şurada e, devre tamamlandığı için artı bobin ucuna geliyor. Aynı zamanda eksiyi de şuradan tamamlıyoruz. Şuraya direnci niye ekledim? Akım çok yüksek hızlı buradan akıyordu. Buradaki de akım akışını düşürmek için. Şimdi tekrardan kapatalım. Bakınız biraz daha burada, e, şunu görmekteyiz. Buradaki direnci tabii yükselttiğimiz için de röle çekmiyor. Rölenin çekebilmesi için yeterli akımın ulaşması lazım. Şimdi çok küçük bir uygulama daha yapalım. Şuradan bunu yüz ohm'a getirelim arkadaşlar. Okey diyelim. Bakınız artık röle çekti. Fakat röledeki şu titreşimi görüyorsunuz. Tam olarak yine çekemiyor. Buradan bunu on ohm'a getireceğim ben arkadaşlar. Ve artık rölemiz çekti. Çok küçük akım akışı buradan başladı. Ee, burada da nominal voltajlar vesaireler var ama şu an tabii ki de bunlar çok kritik değil. Şurada red'i, e, sıfır yapıp mesela blue'yu bir yaptığımız zaman artık ledimizin mavi yandığını görebileceğiz. Ne anlatmaya çalışıyorum? Ne yapmaya çalışıyoruz? Burada bu sistem üzerinde şunu da yapabiliriz. E, buradaki rölemizi silelim arkadaşlar. Bunların hepsini silelim. Şu şekilde silelim lambamızı. Bunu da silelim. Ve buraya bir wire, yani tekrardan hattımıza kablo ekleyelim. Ardından da şu şekilde gelelim. Artık burada görebilirsiniz ledimizin üzerinden sağ tarafta görebileceğiniz aşağıda yirmi iki miliamper akmakta. E, bunu biraz daha düşürelim hatta. iki K'lık bir direnci buraya koyalım. Artık ledimizin üzerinden on bir miliamper akmakta. Hatta bunu şu şekilde düşürebiliriz. Voltaj eşittir akım çarpı direnç olduğu için on iki voltluk bir besleme uygulama. Bakın ledimiz biraz daha sönükleşti zaten. Hatta bunu dört kilo ohm yaptığımız zaman ledimiz daha çok sönükleşecek. Artık şunu anlayabiliriz. Yani Falstad üzerinde kendimiz devre kurabilir, bu devreyi çalıştırabilir ve bu devrenin analizini çok kolay yapabiliriz. Şuradan da e, akım hızını artırarak bir, bir takım işlemleri daha hızlandırabilir ve görebiliriz. Aynı zamanda Proteus tarafında da bunları yapabiliriz. Proteus açtınız. Proteus'ta P pick yani cihaz seç kısmından bir adet batarya seçelim biz arkadaşlar. Bataryamızı alalım. Buraya bırakalım. Ardından e, bir adet de L E D seçelim. Şimdi e, L E D'in simülatör modülü olandan seçebilirsek şu şekilde buna da tamam diyelim. Şuraya bırakalım. Ardından bir adet de rezistör yani direnç seçmemiz lazım. E, şuradan ben res yazayım. Ve e, bu direncimizi de alalım arkadaşlar. Şuraya bırakalım. Şimdi on iki volttu zaten. Ardından dört kilo ohm'du. Bunu da dört K'ya çekelim. Ardından e, biz bir tane de şuradan A C ammeter, D C ammeter. Biz D C bir e, akım ölçeceğiz. Akım devreye seri bağladık. Ardından bunu da bu şekilde birleştirelim. Ve şu şekilde gelip bunu birleştirelim. Ardından direncimize çift tıkladığımız zaman herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. on iki volt ve bunu simülasyonunu çalıştıralım. Şimdi baktığımız zaman burada e, dört kilo ohm'da e, sıfır nokta sıfır amper, yani e, amperin aslında çok çok küçük olduğunu görebiliyoruz. Bu amperi büyütmek için şöyle bir işlem yapalım. Bunu kapatalım tekrardan ve şurada direncimizi bir kilo ohm'a düşürelim. Hatta bunu e, yüz ohm olarak belirleyelim. Bunu da yirmi dört volt olarak belirleyelim. E, ve ardından sıfır nokta yirmi bir amperlik akışı görelim. Ardından e, Falstat'a gidelim. Burayı yirmi dört volta çekelim arkadaşlar. Ve şu değerimizi de, direnç değerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da yüz ohm'a düşürelim. Ardından bakalım. Şu an sistem üzerinden iki yüz on dokuz miliamper akıyor. Proteus tarafında da test ettiğimizde de sıfır nokta yirmi bir yani iki yüz on miliamper akıyor arkadaşlar. Yani Falstad Proteus tarafı da olsun aynı şekilde çalışıyor. Aynı işlemleri yapıyorlar. Ee, benim önerimse Falstad'ı bu şekilde kullanarak bu linki de, e, videonun altına bırakacağım. E, burada yapacağınız işlemleri görebilir, görüntüleyebilir ve, e, çok hızlı değişimlerle, çünkü Proteus'ta çok ciddi sıkıntılar çıkarabiliyor, e, doğru modellemeler olmayabiliyor. E, buradan kendi devrelerinizi veya, e, test ettiğiniz bütün devreleri deneyebilir ya da öğrenciler için sınavlarda anlamak adına, devreleri anlamak adına çok faydalı işler çıkarabilirsiniz. Son olarak da şunu yapmak istiyorum. Circuit kısmına geldiğimiz zaman E, Miscellaneous Devices kısmında arkadaşlar e, burada işte birçok devre var. L E D Array kısmını göstermek istiyorum ben size. Şimdi L E D Array kısmında hızı biraz da artıralım. Bakın işte kayan bir e, L E D tabelanın sistemini görüyoruz. Şurada bir demultiplexer var. üç girişli ve burada bir clock pulse'imiz var. Aynı zamanda şuradan clock pulse'imiz uygulandıkça buradaki Simulate Generator üzerinden görebilirsiniz. E, S iki, S sıfır, S bir üç giriş uygulanan e, beş voltlara göre bu L E D Array'de bir şeyler oluyor. E, yani kırmızı noktalar oluşuyor. Nasıl yapıyorlar? Şimdi çift tıklıyorum. Bunun içinde özür dilerim şu kısım. E, şuradaki bağlantıyı görebilirsiniz. E, aktif olan A, B, C, D, E, F, G, H'a göre e, bu kırmızı noktalar açığa çıkıyor sekiz nokta olarak. sekiz noktada şurada edit modelin altında definition var. Ben şimdi şurayı sekiz tane bir yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sonuncuyu sıfır olarak bırakacağım. Hatta bunu da bir yapalım önce. Hepsini çevireceğim bu şekilde. Kısa bir sürede sizleri bekletiyor olacağım. Ardından şurada zaten binary sistemi görüyorsunuz. sıfır sıfır, sıfır sıfır bir, sıfır bir bir. Bu e, desimal ya da hexadesimal ya da oktal tabanlarda sayı dönüşümlerinde kullanıyoruz. Bunu da buraya atalım bu şekilde. Hepsi bir oldu. Bakın şimdi neler değişecek. Artık sistem üzerinde bütün üç sistem üzerinde sıralı olarak hepsi aktif olarak gidiyor. Görmektesiniz. Bakalım şurada değişiklikleri yapalım. Neler olacağını görelim sistem üzerinde. Önce en alttaki sıfır olsun. Sonra ikinci sıradaki, sonra üçüncü sıradaki, sonra dördüncü sıradaki, sonra beşinci sıradaki ve altıncı sıradaki ve yedinci sıradaki ve sekizinci sıradaki. Şu şekilde bir çizgi bekliyorum ben burada oluşmasını. OK ve apply diyelim. Bakınız OK dedik. Şuradaki çizgiyi görebilirsiniz. Artık bu oluşmaya başladı. Bu şekilde de e, sisteminiz üzerinde testleri yapabilir ve birçok işlemi burada görüntüleyebilirsiniz. Falstart bu kadardı. Biraz uzun bir video olduğunu düşünüyorum. E, bu tarz web site incelemelerine ve yazılım incelemelerine devam edeceğiz. Bu tarz videoların devamlılığı açısından e, beğendiyseniz ya da bu konuda e, olumlu bulduysanız e, bizlerle iletişime geçebilir ve bu videoların devamlılığı noktasında bizlere destek olabilirsiniz. Ve aynı zamanda farklı konularla alakalı talep ve istekleriniz olursa da yine bizlerle iletişime geçebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.